Biliyorsunuz rahatlıkla. Gübre ucuz herhalde. Mazot ucuz. Ne düşünüyorsun?
Gübreyle mazottan yana çok <laughs> sıkıntımız büyük. Yani geçen gün sordum, bir saat içinde sordum 9150 lira dediler gübreyi. 2 saat sonra aradım 9250 dedi. Bu ne dedim ya? Ne değişti dedim yani bir saat içinde.
Dayanmıyor yani şeye.
<laughs> Yani gerçekten saat saat artık artıyor şeyler. Yani 14 ton gübre atacağım.
14 ton gübre büyük para ya.
Evet. Evet. Büyük. E tabi bunun mazotu var, gübresi var, ilacı var.
Tabii.
Yani bitmiyor. Şu an şey ne kadar onu bilmiyoruz, ilaç. Yani
Kaça satmayı bekliyorsun? Önümüzdeki yıl kaç lira olur fiyat?
3 lira.
Yok,
Önümüzdeki yıl.
Aha.
gelecek yılla ilgili.
3 lira.
Bu da dolar 10 lirada olsa 3 lirada mı kalacak buğdayın fiyatı?
<laughs> Ya ben öyle tahmin ediyorum. Ya 3 liraya geçirmeyeceklerini de düşünüyorum hükümetin.
Çıkabileceğiniz mi o şart?
En büyük sıkıntılar yani doların artması, yani mazotun artması, gübrenin artması. Yani bunlar yani bir traktör alamıyorsun, gübre alamıyorsun, mazot alamıyorsun. Yani o duruma düşmüşsün artık. Ekipman alamıyorsun. Neyle işleyeceksin tarlayı? Hiçbir şey alamazsan.
Şimdi bu tarlaya 14 bin dolarlık gübre atacaksın değil mi? Bir kilogram 1 dolar dedik.
Tabii aynen, aynen.
14 bin kilo atacaksın. 14 bin kilogram gübre at.
Yok 14 bin atmayacağım buraya. Burası 100 dönüm.
Yok, toplamda kullanacağı
Ha toplamı söyledik.
Toplam 14 ton atacaksın.
Tabii 14 ton.
14 bin dolarlık gübre atacaksın.
Tabii 14 bin dolarlık gübre atacağız.
Kaç dolara satacağım buğdayı?
<laughs> Kaç dolara satacağız? Şimdi 3 lira dersek şeyi
Armanda buğdayı kaça verdin?
2 lira 38.
Şu anda TMO kaça ithal ediyor?
2380.
Şunu ödemek için kredi mi alıyorsun?
Ya tabii yeni ÇKS yapıyorsun. Yeni ÇKS yaptıktan sonra Ziraat Bankası'na başvuru yapıyorsun. Yeni ÇSK ile öyle istediğiniz kadar kredi alabiliyorsunuz.
Evet. Hangi faizle?
Yani evet.
Ne kadar faiz istedi?
Faiz için değişiyor. Ödeyebilirsen <laughs> sorun yok.
Oradan sıkıntı diyorsun tabii.
Ödeyemezseniz <laughs> dediğiniz gibi.
Fiyatların yüksekliğinden dolayı gübre atamıyoruz. Tohumlar yüksek, fiyatlar çok yüksek yani. Yakıt yüksek. Yeni bir traktör alamıyoruz mesela, faiz oranları.
İlacın durumu nasıl? İlaç da pahalı değil mi? O da pahalandı geçen sene göre.
İlaç da pahalı. Hepsi yani dış ülkelere bağlı olduğu için fiyatlar yükseliyor bu şekilde.
Ya. Dolar arttıkça bunların hepsinin fiyatı artıyor.
Dolar arttıkça onlar da birbiriyle endeksli olduğu için yani büyük problem yani.
Evet.
Çiftçiliği yavaş yavaş
Çiftçiliği nasıl görüyorsun ileriye doğru? Gelecek yıllar çiftçi kalabilirse.
bitirmeye kalacak. Küçük kalabilirse küçük köylüler zaten bitti. Yani çok yüksek rakamlar.
Ama oraya geldim o yok. He?
Başkanım Oya geldim mi o yok.
He?
Evet, Hamdi abi, Türkler. Evet, gönlünü yaptık, evet.